Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bir parkur oyunu oynuyoruz. Önceki videolarda Tower of Hell çekmiştim. Noob gibi oynamıştım. Bu oyunu da kendimi geliştirmek amaçlı oynuyorum. Şimdi başlayalım. Ya ama üstüne çıktım yanlışlıkla. <laughs> Dur. Güzel. Ve burayı geçtik, tamam. Burada direkt yürümeye, yani atlamaya zıplamaya gerek yok. Burayı rahat rahat geçiyoruz. Arkadaşlar videoya like diyecekken öldüm. Gıcık oldum ya. Biraz hızlı ilerliyorum, farkındayım. Ne diyecektim? Arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani bunu yaparsanız çok sevinirim. <laughs> Nasıl öldüysem artık. Dur. Allah Allah. Neredeydim ben? Buradaydım değil mi? Aynen. Geçelim. Geç geç geç. Güzel. Bu arada Efe de az önce video çekiyordu. Onun yanına gittim ama ondan sonra ben de video çekmeye karar verdim. Aa, ben onların üstüne zıplamayacağız zannettim. Onlar değmeyeceğiz zannettim. Buradan direkt gideriz. Nasıl ya? Anlamadım ben. Ha tamam. O kenarlara değince zaten öldürürüz zaten. Hile olur yoksa. Bence doğru bir şey yapmış. Şey diyeceğim, nasıl öldüm ben? Çok saçma öldüm ya. Lan! Noob gibiyim abi ya. Bildiğin noob gibiyim ya. Kendimi geliştirmem lazım. Ya abi niye öldüm ben? Değmedim ki ya. Şu kadarcık bir şey ya. Delirtme beni. Evet. Hadi ve güzel. Geçtik. Tamam. Hele şükür ya. Videonun sonuna kadar bu parkuru yapmak istemiyorum. Tamam. Ya ama kız geçti önüme. Zıplayamadım ki ya. Sayılmaz mı? Bana ne ya? Dur bir dakika. Heh, buradan devam edeceğiz.
Güzel. Çok iyi. Buradan da geçelim. Ve tamam, burayı da yaptık. Burada zıplamaya falan gerek yok. Oradaki aralık düşecek kadar kötü değil. Bakın. Arkadaşlar eğer bilmeyenler için bunun bir bug'ı var. Efe bilmiyordu. Geçen de bir tane parkur oyunu oynamıştı. İzlemiştim onun videosunu. Bu hileyi yapmamıştı. Gördüğünüz gibi bak mesela buradan geçiliyor. Ha, bu şey öldürmeliymiş. Ben rastgele bulmuşum. <laughs> Bu olsun. Yanlışmış. Böyle şaşırtmacı oluyor bazen. Eğer karşımıza çıkarsa ben gösteririm ileriki stage şeylerinde. Bu biraz başka türlüymüş. Ve öldük abi. Dur, biz buradan geldik. Ha, tamam. Ve tamam, burayı da geçtik. Lan! Aa, ben mavilerin üstünden geçiyorum. Ha, mavilerin içinden geçiyoruz ya. Dur. Böyle zıplayarak geçelim. Şaşırtmaca yapmışlar. O yüzden oldu. Şöyle. İşte böyle yaparız. Oha, çok zor bir de. Az şeyi aldın mı? Aldım, aldım ben. Aynen aldım, aldım. Değil mi? Aynen. Almamışım lan. Ana, almamışım. Şu an çok üzüldüm ya. Lan niye değdim? Değmedim ki abi. Allah Allah. Lan ittirme. Ha, adam yürümeden hareket ediyor. Uçuyor mu lan bu manyak? Ve burayı da geçtik. Bu ne ya? Ha, sarıları değmeyeceğiz, tamam. Tamam ya, bu biraz kolaymış. Şuradan geçeriz direkt. Ve güzel, bunu geçtik. Bak bu tür şeyleri çok seviyorum. Da yani böyle olunca gıcık oluyorum işte. Böyle kötü bir yanı var. Zıpla. Zıpla. Ve tamam, burayı geçtik. Bir de burası da varmış. Oo. Yalnız aşağı düşersem en baştan <laughs> başlayacağım. Öyle bir kötü yanı var. Neyse direkt aşağı düşerim. Yani dünyadan aşağı düşerim. Sonra burada zaten şey var.
Bakayım stage kaçtayız biz? 23'e gelmişiz. Ya bence hızlı ilerliyoruz. Ya abi ya. Dur. Ya abi gıcık oldum ya. Yemin ediyorum gıcık oldum abi. Sonunda düşülmez ki. Ya abi yok böyle bir şey ya. Sinirlendim. Sinirlendim lan. Gaza getirmeyin beni. Sinirlendirdim. Ay sinirlendim. Konuşamıyorum sinirden. Kısaymış ha. Ben yapamamışım sadece. Güzel. Bunu geçiyoruz. Geç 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 geç. Buradan nereye gideceğiz? Ya bir şey diyeceğim. Ha şurada alttaymış, tamam. Bir an korktum ne oluyor diye. Sonra bunların üstünden zıplayacağız. Geçeceğiz. Niye öldüm ya? Yanlışlıkla değdim herhalde. Hop hop. Bu arada arkadaşlar ya konuşamıyorum ya. Ölünce gıcık oluyor. Neyse. Ne diyordum? Efe yeni bir seriye başlamış Roblox'ta. Hem Minecraft serisi hem Roblox serisi çekiyor. Brookhaven diye bir oyuna başlamış. İsterseniz izleyin. Ben o oyunu anlamadım. Şu koyu yeşillere değmeyeceğiz herhalde. Eğer bilenler varsa oyunu izleyebilirler. Tekrar söyleyeyim, Efe'nin kanalının adı Zeytin Aga. Gerçi YouTube'da oyunlar kralı olarak gözüküyor. Ama ben öyle aradım. İkisini de deneyin. İsterseniz abone olabilirsiniz ona da. Ama ilk önce bana oluyorsunuz tabii ki de. Ha, burası bayağı kolaymış ya. Bir de sonda ölüyormuşum var ya. Öyle şeyler çok gıcık olurum ha. Geçelim. Güzel. Burada böyle görünmez bloklar falan. Lan! Ay çok erken zıpladım. Nasıl ölüş bu ya? Neyse videoyu birazdan bitireceğim. Abi. <laughs> Abi dur bir dakika ya.
Geçeceğim lan. Videoyu bitirmeden buraya geçmek istiyorum. Geçeceğim. Ve evet geçtim. Arkadaşlar bence videomuz burada sonlansın. Daha fazla oyun gelmesini istiyorsanız 5 like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.